Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yok, böyle bir yerde kalmamıştık. <laughs> Ahşap işletmeleri üzerinden işletmecilik kariyerini incelediğimiz ve 1 milyon similyona ulaşmaya çalıştığımız marangozculuk oyununa hemen başlıyoruz. Gördüğünüz üzere kardeşler ahşap işlemeye devam ederken, çünkü dün inanılmaz satışlar yapmıştık. Arada oynamadım oyunu. Doğrudan devam ettim. Dur, ne yapacaklarını bir ayarlayayım. Mike'a ödevinde yardım etsin Alan. Gördüğünüz üzere nihayet bu clutter kitimi kullandım. <laughs> Olması gerektiği gibi bathroom clutter'dır, clutter kit'tir filan. Biraz daha böyle eşyalar koydum. Biraz daha böyle canlı hale getirmeye çalıştığım evi. Oraya buraya serpiştirdim açıkçası. Yeni paketi de aldım. Yeni pakette ilk defa burada inceleyeceğiz. Güncellemeyle böyle güzel şeyler de olmuş. Burada hangi yeteneği geliştirdiğinizi hızlıca görebiliyorsunuz. Artık Arnold, sen nereye geliyorsun acaba? Evet, sen de çocuğunla konuşmak istedin anladığım kadarıyla. Ne olduğunu anlat bana diyor. Biliyorsunuz ki Mike'ın bir sıkıntısı vardı ve amcasıyla paylaşmıştı sadece. Ondan sonra bir şey olmamıştı ama bugün bakalım çözeceğiz. Aynı zamanda da yeni yıl gelmek üzere. Yeni yıl partisi yapacağız. Yeni yıl partisine tabii ki de Albert yeni sevgilisi olan Morrigan'ı çağıracak. Bu sırada gördüğünüz üzere kıyafetlerinde bir takım değişiklikler oldu. Artık yırtık pırtık şeyler giymek istemiyorum deyip yine başka yeni yırtık pırtık şeyler <laughs> Çok yırtık değil bu sefer, evet. Gördüğünüz üzere biraz daha böyle eşyalarla hafif hafif çok para harcamadan değiştirdim. Bir de bu posta kutumuz çalışmıyordu. Çalışır hale gelsin diye şuraya şöyle küçük bir şey yaptım. Buradaki şeyleri bir topla bakayım sen. Arnold'cum, Albert'cum, Arnold'cum dedim. Yeni yılla ilgili bir karar vermemiz gerekiyor. O kararı verip gerçekleştirince simleriniz çok mutlu oluyor çünkü. Hey, bir yeteneğini geliştir dedim. Bu arada simlerin hepsine ayar çektim. Öncelikle artık sakalları daha uzayabilecek. Eskisinden farklı olarak bütün erkek simlerin sakalları uzuyor olacak. Onları arada tıraş etmemiz gerekecek. Epeydir aklımdaydı aslında bu da bir türlü yapmıyordum. Gereksiz ya. <laughs> Daha önce gereksiz diye düşünüyordum. Artık gerekli diye düşünüyorum. Evet. Onun dışında yeni paketle beraber simlerin sevdiği, sevmediği davranış biçimleri eklenmiş. Onları bir atadım tek tek. Bu arada neler toplamışız? Böyle bir oyuncak toplamışız. Niye ya? <laughs> Tamam, sen bunu Mike'a ver madem hediye olarak. Yeni yıl hediyesi gibi. Bizdeki Noel gibi. Aslında Noel böyle bir şey değil ama çaktırmayın. Ha, bir de bunlar böyle bir bölünmüş, bir sürü şeye bölmüşler. Bir süre kafamız karışacak gibi ama aslında iyi olmuş tabii. Give a gift diyeceğim. Affection'dan seçiliyormuş bu. Arkadaşça bir hediye ve sana oyuncak. Al sana amcandan oyuncak. Biraz da bu arada koşu moşu yapsınlar ya. Yine kilo almış bunlar. <laughs> Bir de odaklılardı ne güzel ilk açtığımda oyunu. Hemen o odak gitmiş yani anında. O yüzden ahşap da işletemiyorum. Evet, biraz kafanı temizlemek için git dışarıda biraz koştur. Ernesto sen de koştur. Maazallah sen de kilo alırsın falan. Aman yarabbi.
Bak sana hediye az önce buldum. <laughs> Aa, amca süpersin dedi mi acaba?
Yumful.
Beğendi mi? Evet beğendi. Yes. <laughs> Bu yemeği kim çıkardı acaba? Kim çıkardı ve yemedi? Bakıyoruz. Mike yememiş olabilir. Onu yedirtelim. Ben dükkanla hemen gidecek miyim? Sanırım gidemeyeceğim. Çünkü çok fazla ahşabımız yok. Bir de yeni yıl ya şimdi tatil olduğu için bence gitmeyelim. 8 tane varmış aslında. Bakalım bunların hepsini satabilecek miyiz? 3200'ün altındakileri satmıyorum biliyorsunuz. Evet aslında 4 tane varmış. O yüzden bugün biraz daha ahşap işleyeceğim. Sonra akşam yeni yıl partisinde görüşeceğiz. Oo, Ernesto'dan da bir 37 bin milyon geldi. Arnold'da da bir 35 milyon gelmişti. Tam oyunu açtığımda 35 bin. Bu faizler baya baya işe yarıyor.
Oh, Yibs. Kunana.
Oo, Arnold karizmada 10. seviye oldu. Harika. <laughs> Artık dükkanda inanılmaz satışlar yapacak. Bir sonraki gittiğimiz günde Arnold satışları yapsın o zaman. Öyle ayarlayalım. Zaten derslerimize çalıştık yeterince. Mike'ın hayat amaçlarından biri bir en iyi arkadaş edinmek ve gördüğünüz üzere kardan adam yaptığı amcasıyla en iyi arkadaş olmaya karar verdi.
Umbra. Holy.
Ne kadar tatlışlar değil mi?
Yes.
<laughs> Ya yips yips dedi.
Yibs Sims. Yibs.
<laughs> Allah harika.
Yibs. Tombra. Wish.
Ya aralarında çok tatlış tatlış sentimentler falan oldu.
Farza. Wenon. Frong to Yibs.
Bu amca yeğen ilişkisini çok seviyorum.
Kisnoi Waxwin.
<laughs> Şimdi Mike kurt adam almayı soracak.
Ngubu. Boo. Kinkayala.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda diyecek. Ama yerleri pisletmeyelim iyiydi çocuğum. Yerleri temizle bakayım. Pisleme yerleri.
Molabide. Shefla Yagomblood.
Neden yerleri pislettin Mike? <laughs> Temizle bakayım onları. Ha, evet. <laughs> Bu arada bunu yapacağız. Cassandra'yla bakalım çocuk yapabilecekler mi? Bu arada ben böyle çatı olduğu için hep artık yerler buzlu kalacak diye düşünüyordum. Belki de öyle algılıyor diye düşünmeye başlamıştım. Meğersem sadece kamerayla ilgili bir hataymış. Böyle uzaktan bakınca çok güzel yeri görebiliyorsunuz. Ama yaklaşınca sanki çatı katı olduğu için dışarıda birmiş gibi gösteriyor, bir tuhaf. Cassandra nerede? Te aşağıda. Hadi bakalım. Bu iş olabilecek mi? Cassandra isteyecek mi bakalım çocuğu? Olmadı Science Baby deneriz. Değil mi?
Wanji Hanerba.
Biraz pahalı gerçi ama neyse paramız var artık.
No.
Gördüğünüz üzere çok çılgın paramız var. Aa, kırıldı bak. Kırdın kırdın. Onu hemen tamir et canım. Ondan sonra ahşap işlemeye git. Mike'cığım sen de şu karları küre bakayım. Ne oldu, kabul ettin mi Cassandra? Olur dedin mi?
One.
Demedi herhalde.
Rockyabosa.
Başka şeyler konuşuyorlar. <laughs> O yatakta bir sıkıntı var zaten. Yatağın oraya bir gitmeleri lazım. Evet, Ernesto gelene kadar çamaşırları çamaşırlığa at. <laughs> Çamaşırları çamaşır makinesine atalım değil mi yani? Evet. Böyle de efektif çalışırım. Evet, makineyi de başlatalım. Bir taraftan hem onlar çalışsın hem biz çalışalım. <laughs> Ne oldu, olacak mı şimdi?
Umfra.
Evet, artı artı oldunuz ama bakalım bu artı artılar işe yarayacak mı? Acaba bir çocuk gelecek mi? Hah, oluyor galiba. Yes. Ve yerler hemen buz. Hop. Hop, buz değil buz. Buz değil buz. <laughs> Neyse, zaten onlar aşkın ateşiyle ısıtırlar. Evet. Bu sırada Ellen ahşap işliyor.
Lefko.
Sen boş muhabbet yapacağına gel şurada çalış azıcık. Ellen'cim sen de bunları bir moda sok bakayım. Biraz şöyle konuş. Ne hobiye tıklayacağız galiba.
Schwabi.
Evet, diyeceğiz ki işte kendine bakımla ilgili şeyler yap diyeceğiz. O böyle düşüncelere dalacak. Oradan bir odaklı hale gelecek falan.
Ah. <laughs> Enzo.
Jaruk, Onxoid, Whiffaloy Frolos.
Uh-huh.
Aynısını Arnold'da da yapalım. O da odaklı hale gelsin. Bu odaklı resimler yani pek bir işe yaramıyor. Diğer duygularınız baskınsa pek bir olayı yok.
Isharibo. Oh.
O yerleri temizle, çok güzel. Karları küredin mi? Küremiş maşallah. <laughs> Çocuğumuzu iyi çalıştırıyoruz. İyi ki çocuk yaptık. Evet. <laughs> Onu da temizle, karları da küre. Onu şey yapma. Bak yerleri pislemişsin. Çocuğu çılgınlar gibi çalıştırıyorum. Kazandıracağım iş üstüne yemek yiyor tabii ki de. Hemen bir test yaptıralım. Hamile miymiş değil miymiş görelim. Yes! Evet. Çocuk gelecekmiş. Cassandra ile Ernesto'nun bir çocuğu olacak. Bir bebiş geliyor. Bir de düğün ayarlayacağız biliyorsunuz ki. Onları yapalım diye düşünüyorum. Ernesto'ya hemen söyle bakayım. Bu mutlu haberi ver. Evet, büyük haberi anlat bakayım.
Segedna.
Aman tanrım, işte çocuğumuz oluyor dedi.
Ah. Yeah. <laughs> Ah.
Ha, şimdi mi söyleyecek? Yok, şimdi söyleyecekmiş, pardon. Az önceki başka bir şeydi herhalde. <laughs> Evet, yatağın diğer uçlarından konuşmaları harika. Ha, gerçekten mi diyorsun? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Benim de çok tuvaletim geldi biliyor musun?
Twist.
Dedi. Böyle de çok anlamlı muhabbetleri var. Cassandra bunun üstüne kıyafetleri asmaya karar verdi. Herhalde seri bitesiye Cassandra çocukları doğuracak. Ben hiç açmasam mı acaba ya marangozhaneyi bundan sonra? Yani dan diye bitiverecek seri, ondan korkuyorum. 35-35 geliyor baksanıza. Neredeyse her gün bayağı bir para geliyor yani sadece faizden. <laughs> Böyle ilk başta sürünüyorduk gerçekten. Arnold ölecek sanıyordum. Şimdi böyle daha az para kazanalım diye düşünmeye başladım falan. İlginç bir yere evrildi meydan okuma. Sen ne içiyorsun acaba? Bir şeyler içmeye karar vermiş. Böyle bir şarap gibi bir şey almış eline.
Regiment.
Allah Allah, ne öyle yaptın onu? Neyse şu ahşabını bitirsin de Morrigan'ı çağıralım. Böyle evde kutlayalım. Aileyi toplayalım değil mi? Aile toplaşmasını başlatayım bence. Jaeger dedim. Cassandra da dahil buraya. Ama bu bizim Cassandra'mız. Evet, kulüp toplaşması başladı. Beraber kutlayacağız efendim. Cassandra'cığım sen şuraya yemekleri göm. Bir sürü yemek falan yap buraya. Magic, Spell, Grand Delicioso. Evet. Bak anneannen geldi. Anneannenle konuş. Ona kardan bahset. Karı sever misin anneanne? De.
Arbini!
Ya bibiş dedi. <laughs> Evet, aile ilişkilerinin daha geliştiğini duymuştuk ama hadi hayırlısı. Sonra sen de pijamayla çıkma insanların karşısına, biraz değiştir, adam akıllı bir şeyler giy üstüne. Heh, şöyle. Sonra insanları yemeğe çağıralım bakalım. O hamburgerler var diyelim. Gelin yerden alın diye. <laughs> Hep de yere yapıyor.
Ufa.
Gelin yiyin dedi.
Ooh, Yumala.
Ellen sen bitirdin mi ahşabını? Ha iyi, ahşaplar bitmiş çok şükür. Evet, bitirmeseydi kızardım çünkü.
Oh,
Albert sen bitirdin mi? Hiç zannetmiyorum ama. Neyse, Cassandra'yı bir çağır bakayım. Cassandra diyorum ya, Morrigan'ı. Ha, niye Cassandra deyip durdum ben Morrigan'ı? Evet, Morrigan'ı Cassandra diye düşündüm. Ha Cassandra ha Morrigan. <laughs> Bayağı değil yalnız. Evet, neyse çaktırmayın.
Deshbo. Moo. Sigor.
Evet, Albert şu an hamburger gömmekten kız arkadaşını düşünemiyor. Bugün evlenme teklif edeceğiz ha. Öyle hazırla kendini. Acıt. Böyle biraz hazırlık konuşmaları falan yapacağız. Marcus'a bir tane daha torunun oluyor diyeceğim şimdi. Marcus baba, sana yeni torunun gelecek bak. Cassandra bakalım geliyor mu? Cassandra deyip duruyor. Morrigan evet hemen geliyormuş. Şey kaldıralım bence. Buzdolabına koysun. Hı. Morrigan gelmiş. Morrigan'cığım sana Cassandra deyip durdum ama hoş geldin. <laughs> Ve hemen bir muhabbete başlayalım. Birisinin ruhu kayboluyormuş. Marcus'la arasında sentimentler falan gerçekleşmeye başladı. Kaynanana da söyle. Sanki duymamışçasına kaynanasına da söyleyecek şimdi. O Alan komedide bir seviye daha atlayıp bu sene yapmak istediği şeyi hemen yaptı. <laughs> Bir kere de yaptı ya. Onu da yaptı. İnanılmaz bir şey.
Chamapojo.
Ya. Evet, o da habere çok sevindi tabii. Bu aile çok kalabalıklaşmaya başladı. Sürekli bir şeyler oluyor. <laughs> Ardı arkasında sürekli bir şeyler oluyor. Şimdi ona kurt gözleriyle bakacak. Gel buraya güzel kız diyecek.
Russia.
<laughs> Evet, kaynanamız çocuklardan nefret ediyormuş. Cassandra az önce bunu öğrendi. Morrigan'la hu hu deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım.
Quicksball.
Sence biz hu hu yapabilir miyiz dedi. Morrigan nasıl heyecanlandı bu. <laughs> Yeni yılı Morrigan'ın hu hu'suyla kutluyoruz evini. Evet, onlar yapa dursun. Artık hangi yatakla yapacaklarsa yapsınlar. Gerçekten hiç umurumda değiller. Şu şişi bir açabilir miyiz? Şişi bir. Şişi bir diyorlar da geri sayım olunca. Evet, yeni yıl şeysini aç bakayım Mike'cığım. Dedenle muhabbet et biraz. Yakınlaş biraz dedenle. Anneannen sevmiyormuş seni. Onu anladık. <laughs> Babaannen pardon. Aha buraya gitmişler. No, bir günde iki kere kullanılıyor. <laughs> Ne bereketli gün. Bir dakika. Ernesto, ne yapıyorsun burada? Der misin? Biraz insanlara bir yer ver canımız. Bu ne böyle? Ayıp. Zaten yeni yıl akşamı ne böyle erken erken uyumaya gitmiş. <laughs> Sıkıcı bir insan. Derken Ellen de uyumaya gitmiş. Tanrım. Ellen'cığım kalk bir kendine gel bakayım. Yeni yıl akşamı bu. Saçmalama.
Shubi.
Evet, şişirbiler başladı. <laughs> <laughs> Oğlum nasıl eğleniyorlar. Şişubi şişubi diye. Bu arada az önce Ernesto böldüğü için o iş olmadı. O yüzden <laughs> bir daha yukarı çıkartacağım şimdi. İşte bu. Nihayet yeni yıla girdik ama Albert'la Morrigan'ı dünya evine sokamadık. <laughs> Birazdan, birazdan. Bu sefer de Ernesto birilerine sarılıyormuş gibi yaptı. Annesiyle ilişkisi çok kötüymüş Ernesto'nun. Biraz böyle konuşsun. Gerçi annesi olarak bilmiyor. <laughs> Evet. Aha, yoksa oluyor muydu? Bu sefer olacak mıydı acaba? Cassandra sen bulaşma bu sefer. Hah, kayınpederiyle şimdi kardan adam yapacak. <laughs> Ne oldu, yapamadı mı? Anlamadım. Midesi bulanıyor herhalde. Ya, hamile bebiş. Ah, ne kadar da hamileyim dedi.
Worma Floopy.
<laughs> Ve annenle ilişkin evet fullenmiş bile. Harika. Babasıyla ilişkisi nasıl? Yarım. Onu da düzeltelim hemen. Uhu. Evet artık herhalde aralarındaki ilişki bayağı iyileşmiş durumda. Dur yere uyuma ya. Öf. Hemen bir kurt uyuması yapıverdi. 2. Dur şu an bu pijamalarla evlenme teklif etme zamanıdır. Simci konuşmaya çalış diyor. Herhalde dönüşecek şimdi. Şimdilik eve yollayalım da biz kaza çıkmadan. <laughs> Aha. Yanında dönüştüğüm için arkadaşlığımız kötüledi ya. Öf. Allah'ım. Kendine gel bakayım. Hemen kontrolü eline al. Hah. İşte bu. Ya iyi eğittim. Kurt adam falan ama iyidir yani. Dur Morrigan gitme. Sana söylemem gereken şeyler var diyecek. Ha yok, bunu yapmak için çok sinirli şu an diyor. Ha evet. Şimdi yapabiliriz ama bence. Romance. Propose. Hadi bakalım. Deneyeceğiz. Koş koş, kız kaçıyor. Hemen aşağı in gitmeden. Dur hemen ayarlayalım bakalım. Evet. Evet.
Rustin Xanahoy.
İşte bu. Kafam kadar yüzüğü kabul eder misin Morrigan diyor şu an.
Oh, Apidola.
Aa, benim için mi? Evet dedi.
Oh,
Vallahi taktı.
oh, Vadish.
İşte bu. İşte bu. Ya bebişler.
Oh.
<laughs> Evet, her seferinde bu animasyonu izliyorum, farkındayım. Ama eğlenceli bence. Evet. <laughs> Evet, evlilik hakkında konuşalım hemen.
Oh, Yibs.
Ne düşünüyorsun Morrigan, onu bir duyalım, ondan sonra bugünü bitirelim.
Nada.
Ertesi günde hemen dükkandan başlayacağız.
Baranga. Miku.
Ne düşünüyorsun? Ya, çok güzel bir etkinlik ama sana bir takım şartlarım olacak dedi.
Oh, blah, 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 blah.
Şartlarını ertesi gün söyleyecekmiş şimdi çünkü çok yorgunmuş.
Blessame. Sans Baller Shoot.
Eve gitmek istiyormuş. Pekala o zaman Morrigan'cığım.
Yesima. Amsu.
Dükkanda buluşuruz belki yarın. Daha detaylı konuşuruz. Toplantı odamızda. <laughs> Evet. Bu arada şu aile toplaşmasını da artık bitireyim değil mi ben? Evet, bitir bakayım bunu da. Heh, tamam, yarın dükkana gidiyoruz. Oo, yeni özellik geldi Arnold'a. Kendisi bir sanatsever mi olacak bundan sonra? Tabii ki de eşi gibi. O da bir süre sonra sanatsever oldu. Ne kadar güzel bir hikaye değil mi?
Evet, birazdan hazır olacaklar. Ahşaplar hazır olacak. Küvetlerimiz. Ondan sonra da dükkanımıza gideceğiz. Bu sanatsever yeni özelliğimiz de buraya eklendi. Bildiğimiz 3 özellik dışında artık oyun içinde 3 tane daha özellik kazanabilir hale geldik bu paket ile diyebiliyorum. Belki de güncelleme ile öyle olmuştur. Emin değilim. <laughs> Evet, dükkana geldik. Gördüğünüz üzere bahar geldi. Dükkanımız bu şekilde. Biraz böyle içindeki eşyaların yerlerini değiştirdim. Şu an 8 tane küvetimiz var. O küvetlerin hepsini aşağı indirdim. Bunların hepsini satılık hale getireceğim. Ondan sonra işimize öyle başlayacağız ki sürekli böyle bir inventory'e gidip gelmeyeyim. Ondan sonra da açacağım dükkanı bakalım. Evet, bu zaten satılan bir şeymiş. Evet, bir taraftan açabilirim aslında dükkanı. Bugün istiyorum ki Arnold'la Alan satışları yapsınlar. Ernesto burada ahşap işleye dursun. Bu arada bir sürü küvet haybeye gitti. O yüzden 13.706 milyon. <laughs> Öyle ekstradan bir sermayemiz var şu an. İlk müşterimiz geldi bile. Hemen başlıyoruz bakalım. Karizma da 10. seviye olması bakalım nasıl etkileyecek durumu. Alan da hemen biriyle tanışıyor. Cassandra hamile kaldığı için onu evde bıraktım. Pazar günü Mike da evde amcasıyla beraber takılıyorlar. Amcası da kurt adama dönüşmek üzereydi. O yüzden evde kalsın dedim. Şimdi gerek yok. <laughs> Geçen hafta verdiğim taktikleri takip edin. Çok güzel taktikler gerçekten. Bu küvetlerin olabildiğince satmaya çalışacağım bakalım. Bakalım normalde 8 saatte falan satmaya çalışıyorum biliyorsunuz. O 8 saatte ne kadar satmış olacağız göreceğiz aynı taktikle. Sizi oraya ışınlıyorum hemen. Hazırsanız size son durumu göstereceğim. Tadam! Ve kaç saat olmuş daha? 7 saat olmuş ve ilk kişiyi daha bağlamak üzereyim. İlk küvetimizi daha satacağız yani.
Gravi?
Bakalım şimdi close the deal yapıyor Arnold.
Swift Compatu.
Bakalım satacak mı?
Serum.
Alacak mısın? Onu al. O ahşabı al.
See.
Ne seçim ne değer. Bu ahşabı alacağım dedi. <laughs> Hemen bağla onu da. Evet. Muhteşem bir şekilde bir ahşap daha satıyoruz. Bu kadın bağlamıştım ben. Nereye gidiyor? Hop hop. Hayırdır? Kadın nereye gidiyorsun? %100'de neredeyse. %99'da dükkandan gidecekti az kalsın. Çok korkunç değil.
Oh, yes.
<laughs> Al bakayım. Ha.
Slick day.
Evet. Ne seçim ne değer. İşte bu. Bu sırada Alan'la Arnold flörtleşiyorlar. <laughs> Ernesto da biraz daha ahşap yaptı. O ahşapları da satacağım ve günü böyle bitireceğiz. Evet, 8 saat yeni oldu. Ve 8. küvetimi de satıyorum. Arnold haşna fişnadan küveti satmamış daha. Ha, tamam, ben de acaba olmadı mı diyordum. Ya karı koca arkaları dönük birbirini ne güzel satıyorlar.
Label. Elviru McQuay.
<laughs> Allah'ım.
Ooh.
İşte bu.
6944 milyon daha. İşte bu. Ve her şeyi sattık. Dükkanı kapatıyoruz. 50.000 milyon daha kazandık. Geçen bölümde 66.000 küsür kazanmıştık sanırım. Biraz düştü çünkü yaptığımız ahşapların biraz kalitesi düştü sanırım. Daha çok 4000 üstüne satılabilecek ahşabımız vardı. Böyle biraz daha 3200'ler, 3500'ler falan öyle şeyler yaptılar ev halkı. O yüzden bu şekilde oldu. Ama 8 saatte bayağı başarılı bir satış yaptığımızı düşünüyorum. Ayrıca bir de ekstralarımız var. Ekstralarımızı da bir ayıklayalım. 2116 mesela, bunu sat direkt. 1709 ne yapmış bu ya? Hiçbir şey yapamamış. 1732. O, adeta küvetimiz bitti. Adeta stoğumuz yok şu an. Bayağı stok yok. <laughs> Ben önümüzdeki bölüm başlamadan önce bir stoğu tazelerim. Buradaki 8 küveti yerine koyarız yine, öyle başlarız. Bu arada ünlünün fotoğraflarını çekip duruyor. <laughs> Şu parayı aktarayım bakayım ne kadar aktaracağız. Yani 10.000 falan kalsın istiyorum şeyde aslında, dükkanda. Ama bir şey satamadığımız bir gün yok. O yüzden her şeyi geçirebiliriz aslında. Artık o kadar kasmamıza gerek yok. Evet, 79.277'yi geçirdim. İnanılmaz. %87'ye kadar geldik vallahi. Çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Yakında bitecek marangozluk. <laughs> Marangozculuk bitmeden Albert'ın işini bağlamamız lazım. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz derken nereye gidiyoruz? Morrigan'ın evine gidiyoruz hemen. Umarım uyumuyordur. Bizi büyülü konağından fırlatıp atmaz. <laughs> Evet, Morrigan'ın uçan evine geldik. Bu şekilde uçuşan uçuşan şeylerin olduğu, böyle havada süzülen bir evi var kendisinin. Çünkü süpürgeyle rahat rahat uçabiliyor. Muhtemelen Albert buraya taşınacak. Burada da bir adam yüzmeye gelmiş. <laughs> Kim bu adam? Kimsin sen Mate Black? Evet, neyse. Kurt adama dönüşmeden önce Morrigan'la konuşalım. Bakalım diyecekleri nelermiş. Önce bir mutlu bir şekilde sarılalım.
Oh!
Ya Morrigan'cığım diyelim.
Oh, Crinkers.
Eğer istersen daha güzel bir yerde konuşalım. Balım dedi o da.
Gelna.
<laughs> Bakalım gidiyoruz. Bu muhteşem evi keşfederekten. Çok güzel değil mi bu ağaçlar falan? Çok tatlı bence. Şöyle gidişini yavaş yavaş izleyelim. Çünkü güzel bir yer yaptığımı düşünüyorum. Böyle bunları tek tek koyarken bayağı eğlenmiştim gerçekten. <laughs> Böyle biraz büyülü bir mekan olsun istemiştim. Yavaş yavaş çıkılan böyle bir yer. Aa, Morrigan ışınlanamıyor. Ay ezik. <laughs> Cassandra kadar güçlü bir büyücü olamadı tabii. Ama aslında bunu hileyle Morrigan'ı çok güçlü bir büyücüye dönüştürdüm ben. Böyle aileden güçlü büyücüler falan olabiliyor. Onlardan yaptım. O yüzden Morrigan'ı isterseniz indirebilirsiniz galeriden. Sanırım galeriye henüz koymadım ama daha sonra koyacağım. Eğer güçlü bir büyücünüz olsun istiyorsanız öyle indirebilirsiniz. Bu evde galeride var bu arada. İsterseniz galeri ID'm aşağıda da yazıyor. Evet, bu uçuşan şeylerin arasında oturacaklar. Oturuyorlar mı? Asla oturmuyor. <laughs> Allah'ım. Azıcık otursanıza. Hacılar. Hacılar sizi. Azıcık otursak mı acaba? Evet, böyle oturmaya karar verdiler. Ben bu çifti bir türlü oturtamıyorum biliyorsunuz. Aa, ne güzel de oturdum dedi. Ne oluyor?
Oh.
Ben böyle bazen uluyorum Morrigan, ne yapacağız dedi. O da ben de aslında seninle bunlarla ilgili konuşmak istemiştim
Rebix Karonga.
Fricagene.
diyor. Ben bir kurt adamla evlenemem.
Sogbatar.
Eğer kurt adamla evlenirsem öleceğim.
Leopic.
Reba Naya Flu.
Öyle bir lanetim var diyor. Aman tanrım Morrigan, neler söylüyorsun?
Nurkska Sherrard. Iboau Chinosa.
Kurt adamlığımızı çok seviyorduk.
Karpasa Essenov. Trofa.
Albert'cığım bayağı seviyordu kurt adam oluşunu.
Bahush Boibi?
Ama Morrigan'a o kadar aşık ki bundan vazgeçmeye hazır.
Ibdino Kib.
Yine de Morrigan'dan bir şey isteyecek. Kendi için değil, Mike için bir şeyler isteyecek.
Yeshona. Kamib Bar.
Çünkü Mike bir büyücü olmak istediğini söyledi.
Sarpava. Plus a May Wafat.
Cassandra teyzesine söylüyormuş ama Cassandra teyzesi asla kabul etmiyormuş.
Sycophus. Refsing Morgan Finch.
Bu adam yine geldi. Evet, tam hikaye anlatıyorum.
You know, Bob.
Lütfen, evet.
Ephedroiphanos.
<laughs> Allah'ım.
Ah.
Cassandra teyzesine söylüyormuş, o kabul etmiyormuş ama Morrigan sen istersen yaparım dedi.
Warspakatu?
Evet, bunu hallederiz.
Suavi.
Ne olacak canım dedi. Aa, hemen de flörtöz oldular. Ya bibişler. Dur, ekran görüntülerimi alamadım. Bir saniye. Ve bak. <laughs> Allah'ım. Kapak fotoğrafı olacak şekilde. İşte böyle bu öpücükle yıldızların altında böyle muhteşem bir söz verilmiş idi efendim. Marangozculuk serisinde finale daha da çok yakınız. Hem bir düğünümüz var hem bir çocuk bekliyoruz. İnanılmaz şeyler oluyor.
Ringlar.
Önümüzdeki bölümü ben de sabırsızlıkla bekliyorum.
Oh, Yadaboo.
Bir an önce çekmek istiyorum.
Slobif Arva. Plus a May Waf.
Umarım güzel bir fırsat bulabilirim. Bu haftalık bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım. Bye.
Mwah.